Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz can içlerim. Umarım iyisinizdir, iyi olmanızı diliyorum. Bugün yine tertemiz mis gibi böyle çiçekler gibi açmış bir enerjiyle karşınızdayım. Niyet ediyorum bu enerjimi sizlere de ulaştırmak adına lütfen alınız, kabul ediniz. Evet, şimdi e, yine güzel enerjimizle ne yapacağız bugün can içlerim? Yine aklımızdaki kişi, duyguları bir tarafta, mantığı bir tarafta, düşünceleri nedir, mantığı nedir, ne yapmak istiyor ve yapmak istediğindeki mantığı nedir? Bunları göreceğiz kartlarda. Böyle niyet edeceğim ve böyle bir açılım gerçekleştireceğiz bugün. Bakalım o zaman aklımızdaki kişinin duyguları ve mantığı arasındaki e, durum nedir? Düşünceleri ve mantığı arasındaki durum nedir? Ve yapmak istedikleri varsa eğer, ki bunları göreceğiz ve bunun karşısındaki mantığı nedir? Ne yapmak istiyor, mantığı ne söylüyor? Yine e, kolektif bir açılım olacak can içlerim. Sizler de bu şekilde düşüneceksiniz. Size uyanları alacaksınız, kabul edeceksiniz. Uymayanları da sizden göndereceksiniz. Geldiği yere gönderip onu da alıp kabul edeceksiniz can içlerim. Bunu da unutmayın sakın. Hadi bakalım, bütünün hayrı için olsun, rezone olun. Öyle de oldu, aldık, kabul ettik. Evet güzellikler. Önce bu destemle Ee, ne yapacağız? Duyguları, duyguları böyle alacağız. Ben iki desteyle bugün e, hiç enerji fazla karıştırmadan iki desteyle yapmak istiyorum bu açılımı. Çünkü böyle düşündüm. Şöyle yapalım. Pekala, duyguları ve duygularının karşısında e, duyguları ne söylüyor, mantığı ne söylüyor? Evet, şimdi düşünceleri can içlerim. Buraları geçebilirsiniz. Düşünceleri ve düşüncelerin karşısında düşünceleri ne söylüyor, mantığı ne söylüyor, düşünce mantığı. Hemen yapmak istedikleri varsa eğer, evet varsa eğer, yapmak istedikleri ve yapmak istediklerinin karşısında mantığı ne söylüyor? Evet, hemen şöyle bu destemden de Alacağım can içlerim. Karmıştım ama kartları şöyle yine beraberce dedim. Evet. Şimdi bunu alacağım. Biliyorsunuz ben bazen böyle tek fırlayan kartları geri çevirmiyorum. Ee, güzellikler almaya gayret ediyorum. Pekala, duyguları, duygularının mantığı. Evet. Pekala, düşünceleri ve düşüncelerinin mantığı. Can içlerim. Şöyle. Evet. Pekala, yapmak istedikleri ve mantığı ne söyler yapmak istediklerine karşılık, değil mi? Bunu da görelim. Şöyle, şöyle yapacağım. Ondan sonra da can içlerim bakacağım yine duruma göre. E, gerekirse kart alacağım tabii ki aynı destelerimden üzerine. Şimdi e, bakalım. Şöyle açalım. Duygularına bir bakalım can içlerim, değil mi? Evet, şöyle, evet, duygularına baktığım zaman aslında kupa şövalyesi, e, aklınızdaki kişinin bakın e, barış için e, bir zırhlarını giyen e, ve işte bir barışa giden, kupasını eline alıp barış için yürüyen bir şövalye vardır burada. Ve işte duygularına baktığım zaman aslında duyguları hem sizinle düşüncelere geleceğim duygusunun içerisinde e, üzgün olabilir. Belki bir küslük yaşıyor olabilirsiniz bu süreçte. İşte diyor ki ben bir barış sağlamak istiyorum. Aslında arzuları var. E, hem de çok yüksek arzuları var. Kupa şövalyesi bu şekilde düz açıdan geldiği için araç olarak da bakın burada bir araç var ve sizinle bir ara bulmak için e, duygularını tabii burada size ifade edebilmek için ya da ifade etmek için bir e, savunma mekanizması da kurabilir veya bunları ifade etmek için de e, can içlerim araya bir aracı da, çünkü araç enerjisi bu, araya bir aracı da koyabilir. Çünkü burada bir barış isteği var. Yani bu iki enerji birbirini tamamlıyor. Duyguları var mı? Evet, ilk enerjimize baktığımızda zaten güzellikler, duygularını gördük ve İşte bugün ters gelen bir kartımız daha var. Kupa yedilisi. Aslında duygularına baktığım zaman e, diyor ki evet ben sevdim. Benim arzularım da var. Çok istiyorum. E, duygularım da var ama ben Hayatımda başka şeyleri tercih ettim ya da ben onu tercih etmedim. Nasıl olacak acaba? Bakın aramıza bir kara kedi girdi. Bakın burada bir kara kedi de girdi. Aslında bir araç var, bir aracı var ama aranıza giren de bir enerji var bununla konuştuğu zaman. Şimdi kartlar birbiriyle tabii ki konuşarak birbirini tamamlayacak can içlerim. Onun için diyor ki ben başkasını tercih ettim ya da başka bir şey hayatımın içerisinde tercih ettim. Her şeyin üzerini adeta duygularımın üzerini de örttüm. E, gizledim, duygularımı da belli etmedim, söylemedim, söyleyemedim. Arzularımı da aslında şu andaki duygu arzuları ve duygu düşüncelerinde ben bunları üzerini örtüyorum ve söyleyemiyorum ifadesi var. Yani bugün biraz bakın e, bu enerji hayat içerisinde ne yapacağını bilemeyen ve ne tarafa yürüyeceğini bilemeyen e, ama kararsızlıklarla birlikte, tamamen kararsızlıklarla birlikte bakın bir tercih yapmak zorunda olan ve bu duyguların olmasına rağmen üzerini örten, gizleyen, bir örümcek ağına çeviren ve sizleri muallakta bırakan bir duygu enerjisi var burada. Evet, hemen bu, bu desteğimize baktığım zaman da değnek kralı aslında nedir? Ee, şu anda e, erimede erime e, güzel bir enerjidir. Yani erimenin içerisinde yenilenme, hani bir üzüntü olur, o üzüntü kişiyi eritir, eritir, eritir. Artık bu sonu görür, erir, tükenir gibi olur. Ne yapacağını bilemez tabii bu erime başlamadan önce. Aslında tamamen yenilenmek ve sizinle bir yuva kurmak duygusu içerisine de girmiş olarak görünüyor. Yani duygularında aslında bir beraberlik var. Çünkü değnek kralı, değnekler haberci iletişim enerjileri taşıdığı için aklınızdaki kişi, yani hiç şaşırmayın, kısa vade içerisinde sizinle iletişime geçebilir. Tabii iletişime geçtiğinde ne söyleyecek ne söylemeyecek, bu da önemli. Onu da göreceğiz bakalım gelişi kartların e, nasıl olacak. Peki bu duygularının mantığı ne söylüyor aklınızdaki kişiye? Burayı hemen açmak istiyorum. Pekala, mantığı nedir o zaman duygularının? Şeytan. Evet, diyor ki aslında duygularında sizi istiyor, size karşı arzuları yüksek. Bakın burada bir anlaşmazlık veya sizi reddedip başka bir durumu tercih ettiyse bakın burada bir şeytan var, mantığında bir şeytan var. Aslında duyguları çok güzel, akışı çok güzel duygularının, ee, ama diyor ki mantığında hayır, benim duygularıma bu şeytan müsaade etmeyecek.
E, çünkü tılsım dokuzlusu var. Sizinle hayatın güzel yönlerini yaşamak isterken, görmek isterken ne yapıyor? Hemen mantığı devreye girerek, aslında mantığı da mantıklı geliyor sizinle güzel, e, hoş yaşamak, rahat yaşamak, huzur içerisinde yaşamak ama şeytan diyor. Şeytan diyor ki, şeytan bizi zorluyor. Bakın, şeytan bizi istemiyor. Evet, şimdi hemen bu enerjimizde can içlerim şöyle aldığımda bakın e, dua, yani mantığına baktığım zaman aslında mantığı e, kılıç şövalyesi, bakın mantığına ne yatıyor biliyor musunuz? Ben duygularımdan kaçtım diyor. Burada bir örtünme vardı değil mi? Ben duygularımı örttüm, kapattım, ona hiçbir şey belli etmedim. Aslında e, işte bu da diyor ki ben e, bakın kaçtım, mantığı bunu söylüyor. Bir e, tercihle birlikte bir kaçışı seçtim. Hani bu kart her zaman bunu söylemez. Kupa, e, kılıç şövalyemiz her zaman bunu söylemez. Ben bir karar aldım. Bu sefer kaçışı seçtim. Ben e, işte bakın aslında mantığında dua ediyor olarak görünüyor. En güzel mantıklı yaptığı bugünlerde aslında hem kendisi için hem de sizin için dua ettiğidir. Ve bugün hemen şöyle mantık arasına baktığım zaman kişinin evet, İmparatoriçe. Evet can içlerim, bakın kartlar öyle geliyor ki enerjide, aranızdaki enerji, bu enerji nedir? Bakın ara durumunda şeytan, yani imparatoriçe. Burada bir kadın enerjisi var. Yani şeytan tabii ki şeytani düşünceleri, haseti, fesatı, kıskançlığı ifade eder ama şeytan bir özgürlük kısıtlaması da ifade eder. Diyor ki mantığı, benim hayatımdaki tercih ettiğim bu durum, bu enerjiyi ben tercih ettim diyor ve beni de etkileyen, kısıtlayan aslında mantığı bu kişi diyor. Yani bizi etkiliyor ve mantığı açıkçası burada arzuları coşmuşken mantığı yerine otur diyor ona. Yani şeytanla birlikte otur yerine diyor. Yani e, duygular aslında istekler var duygularında ama mantığı da bakın bir tehlike var diyor. Bu tehlikeden e, sanki kaçış yokmuş gibi ya da şu an sırası değilmiş gibi o coşmanın otur yerine diyor. Evet, şimdi bakalım düşüncelere bakalım güzellikler. Şöyle ben açıları elimden geldiği kadar ayarlamaya gayret ettim. Bakın düşünceler e, aslında tılsım uşağı. E, yani burada nedir? Para e, uşağıdır. Ve diyor ki bakın eline e, bu parasını almış.
Ee, şimdi bir bağlantı kurmak istiyor düşüncelerinde sizinle, bakın, ama akıllı mantıklı bir bağlantı kurmak istiyor. Yani amaç amacı aslında düşüncelerinde amacı aslında sizinle bir bağ kurmak. Ee, bununla alakalı elinde bir anahtar olduğunu da düşünüyor aslında. Çünkü anahtar çözümdür ee, ve hedefine odaklanmaktır. Bakın hedefine odaklanmış düşüncelerinde buna bir çözüm olduğunu da düşünüyor. Aslında ben buna bir çözüm de bulabilirim istersem diyor. Ama bir fırsat yakalama, e, doğru bir zaman da yakalama istiyor olabilir aslında düşüncelerinde. Bakalım hemen imparator geldi. Bakın imparator bir defa aslında güçlü bir karakterdir. Güçlü bir karakterdir ama akıllı mantıklı bir de karakterdir. Biraz e, dayatmacı olabilir ama burada mantığı olursa dayatabilir. Bu hayatındaki veya kendisini kısıtlayan, kendisine engel olan kişilere bir dayatma yapabilir. Ve işte bununla birlikte düşüncelerine baktığım zaman ben bir şeyleri dayatırsam, yani bize engel olan durumları aslında kişilerin üzerine giderek bir şeyler yapabilirsem, onları sindirebilirsem, bu gücümü kullanabilirsem diyor. Haklı olarak, yani çünkü düz bu da değnek asımız, haklı görüyor bazı şeylerde dayatmayı, bazı şeylerde işte bir koruma içgüdüsü de vardır. Çünkü imparator çok güçlü, bir de koruyucudur özellikle ve burada sabit duruyor ama bir taraftan da o sabitlik içerisinde bu kişilere veya duruma gücünü de göstermeye gayret ediyor. Güçsüz değil, kaçtı gitti, tercih etti belki bazı şeyleri ama gücü de var. Ki e, burada sizi engelleyen durumlar, engelleyen kişi veya kişiler o gücünde farkında olarak görünüyorlar. Çünkü bakın asılmış adam ne söyler bize? Bir durgunluk. Yani burada bile bile e, bilinçli bir şekilde bir durgunluk vardır veya bilinçli bir şekilde bir ceza durumu vardır. Hani neden olmasın, bir ceza olur, cezaevi olur, bir e, mahkeme durumu olur, yaklaşamamanız olur, bir Bir şekilde yani sizin aranızda, durumlarınızda belki böyle durumlar da olabilir. Yani yaklaşamama, yasak durumu olabilir can içlerim. Onun için bakın yine kılıç uşağımız geldi ve diyor ki bugün durgun ama bir karar verecek. Bir karar verdikten sonra sizin tarafınıza bir hamle yapabilecek. Ama bugün bunu çok net düşünemiyor. Bugün bunun üzerinde netlik sağlayamıyor henüz. Bakalım diğer kartlarımız ne söyleyecek? Hemen Evet can işlerim, önce düşüncelerimizin mantığını almak istiyorum. Şuradan almak istiyorum. Evet, gerçek. Gerçek, gerçeklere bağlı can içlerim. Öyle geliyor ki bakınız burada bir gerçek var. Aslında e, burada da bir eril, bir dişil var. Yani hem siyah hem beyaz aslında bir tamamlanma. Zıt, zıt karakterler olsalar bile bakın bu e, aşka geldikleri zaman, bu duruma geldikleri zaman düşünceler birbirini tamamlıyor. Yani burada bir eril bir de dişil var ve bu bir tamamlanma. Ama e, gerçekte, mantıkta e, ne var can içlerim? Gerçekler var. Aslında aklınızdaki kişi sizinle tamamlandığını düşünüyor. Sizinle ikiz alev ruh eşi olduğunu bakın burada düşünüyor. Fakat gerçeklere bağlı olarak mantık çalıştırıyor. Gerçekler diyor, bakın burası bir gerçek diyor. E, şeytanımız bir gerçek diyor. Bu dünyanın içerisinde biz birbirimizi istiyoruz ama bu dünyanın içerisinde de gerçekler var diyor. Gerçekler var. Gerçek var burada diyor ve bu da gerçek diyor. Aslında duygularda, düşüncelerde problem yok. Pekala, kıyamet. Bakın can içlerim, mantığı kıyamet kopacak diyor. Yani belki de dedik ya bir yasak vardı, bir gizlilik durumu da vardı aranızda. Olabilir, durumlarınızı siz biliyorsunuz ve bu şeytanın bilmemesi, öğrenmemesi için belki sizinle birlikteliğinden önce bir hali hazırda bir ilişkisi vardı. Belki durumunda atlatamadığı bu durumlar kendisini zorluyordu, değil mi? Bunlar hep size engel oldu. Belki de kıyameti kopardınız, değil mi? Diyor ki bakın bir kıyamet var. Bakın burada bir kıyamet var. Gözler bizim üzerimizde. Eğer bu ortaya çıkarsa bu kıyamet kopacak diyor. Ama mantığı sizi istiyor. Mantığı sizinle çırılçıplak yeniden bir hayat kurmak istiyor. Mantığı bakın, ama bir taraftan da mantığı aslında iki arada bir derede kalmış, kıyameti koparıyor. Yani neden kıyameti koparıyor? Çünkü gerçeklerden kopamıyor. Gerçeklerden aklınızdaki kişi can içlerim kopamıyor. Çünkü bakın e, bu da tılsım onudur. Bir şeyleri başlatmak aslında kendisine, evet burada bir e, ikilem var onda aslında, bunu görüyorum can içlerim. Bakın bir şeyleri aslında sizinle başlatmak istiyor. Buna gücü yeteceğini de biliyor. Mantığı hani gerçeklere bağlı, tamam mantık otur yerine diyor ama burada da bir şeyleri aslında mantıklı bir şeylerin de peşine düşecek olarak görünüyor. Bakın düşüncelerinde hem ikilem yaşıyor hem mantıksız geliyor. Bazı şeyler kendisine hem de mantıklı geliyor. Çünkü bakın burada bir yuva kurma isteği vardır tılsım onlusunda ve bunu da sizinle başlatma isteği vardır. Açıkçası onun mantığı da kendisiyle burada kendisini çelişkiye bırakıyor veya çelişkide bırakmış diyebilirim. Pekala, yapmak istedikleri bakın.
Bakın boşluk, bakın şu anda karar veremiyor ama bu karanlığın içerisinde şurada küçücük bir, bakın küçücük bir ay veya yıldız var. Hani ne olursa olsun yapmak istediklerin içerisinde kopkoyu bir karanlığın içerisinde küçücük de olsa bir umut ışığı var. Burada bir boş düşünce var. Şu anda mantığı bir şeyleri aslında e, kabul ediyor. Bir taraftan e, kabul ettiklerini diğer engeller e, devreye girince kabul etmiyor. Burada bir zıtlaşıyor ama plan yapmıyor. Küçücük de olsa belki bilinçaltı, belki bunun üzerini örttüğü duyguları vardı ya size belli etmediği şu süreçte. Siz ayrı olabilirsiniz. Burada tabii ki bir ayrılık var. İletişim kopuklukları da vardı çünkü. Siz aklınızdaki kişiyle bakın, aklınızdaki kişi size yaklaşamama da vardı ve bu aslında bir boşluk olarak bunu da tamamen netleştirdi. Çünkü kupa uşağımız e, ne diyor bize? Aslında e, bu umut ışığı, bakın yapmak istedikleri her zaman size doğru yürümek, her zaman size doğru gelmek ama şu anda karanlık hissediyor. Fakat umudu da o karanlığın içerisinde bitmemiş olarak görünüyor. Peki daha ne yapmak istiyor? Deli. Bakın deli aslında biraz hayatında bir şeyleri gizlemek için belki buradaki durumlara, size engel olan durumlara, belki hayatında sizinle alakalı yapmak istediklerini veya duygularını, düşüncelerini gizlemek için her şeyi boş vermiş görünüyor olabilir. Ki tabii ki burada her şey güllük gülistanlık değil. Elbette ki büyük haksızlıklar yaşanmış, size başkaları bakın kıskançlık, haset, fesat yapar düşünürken kötülük de yapmış olabilirler. E, aklınızdaki kişi hatalı da olabilir. Bakın burada ben bunlar gel, geldiğine göre, gelişine göre konuşuyorum. E, bakın sizinle de aslında geleceği görememiş. Tamam, bir şeyleri boş vermiş gibi görünüyor. Üzerini örtüyor. Belki de başkalarına böyle göstermek istiyor. Belki bir yasak var, yaklaşamama var. Belki sizi meydana çıkarmak istemiyor. Eğer çıkarsa kıyamet kopacak diye mantığı düşünüyor, değil mi? Bakın yapmak istedikleri var. Var ama boş vermiş olarak görünüyor can içlerim. Bakalım hemen bu ne der? Baş rahibimiz, evet, inanç. Aslında yapmak istediklerinde bir inanç sistemi çıktı ve bilimimiz çıktı. Bilim nedir can içlerim? Burada bilim bilgidir ve bir şeyleri bilmektir, bir şeyleri anlamaktır. Kişinin özellikle sizin hakkınızda bir şekilde bilgi topladığı veya sizin kişinin hakkında bir şekilde bilgi topladığınızın farkında olabilir. Bunları yapmak istiyor olabilir. Ne yapmak istiyor, ne yapacak dedik ya, bakın bir bilgi. Kendisine bakın, gözlerini dikmiş bir şeyleri anlamaya ve öğrenmeye çalışıyor ve bakın inanç sisteminden bahsediyor. Diyor ki burada da kadersel bir enerji vardır.
Ben inanıyorum diyor. Ben inanıyorum. Bugün belki durgunum, belki de bir şeyler e, kıyamet kopacak, korkuyorum bir taraftan ama benim ne yaparsam yapayım beklemem gerekiyor diyor. Beklemem gerekiyor ve mantığı da yapmak istediklerinin karşısına gelerek bakın burada ters gelen neyimiz var? Kılıç ikilimiz var, kararsız. Mantığı kararsız. Şu anda karar vermenin zamanı değil diyor. Ve bilge de bilgelikle birlikte geldiği için bir saflık var. Aslında bir temizlik var. Yani saf duygularla, saf e, e, düşüncelerle aslında bir şeyleri tertemiz yapmak istiyor, toparlamak istiyor ve buna gereklilik hissediyor. Yani artık bilerek burada bir kaçış gerçekleştirdim diyor ve ben artık geri dönmek istiyorum ama bunun kararını nasıl vereceğim, ne yapacağım? Bakın bir olgunluğa ve bir bilgeliğe ihtiyacı var. Hani çocukça davranışların bakın ters bu, kendisini batıracağını, sizi de mahvedeceğini, batıracağını mantığı düşünüyor. Mantığı böyle düşünüyor. Bu çok mantıkçı çıktı can içlerim. Bakın ters. Yani bu da e, değnek üçlümüz aslında ters açıdan geldiği için mantığı diyor ki ben gelecek veremeyeceğim diyor. Ters, evet. Ben iletişime geçerim ama ben iletişime geçtiğimde ben ona ne söylerim diyor. Yani bir geçiş var burada. Yani bu bir geçittir. Bir şeylerin üzerinden e, geçmektir. Geçiş, yeniden yapılanmak ve zahmetli bir yoldur aslında. Evet. Ben diyor çok yolum benim zor diyor. Bu ilişkide yolum çok ağır ve zor diyor. Ben diyor bu ilişkiye bir gelecek kuramıyorum ki diyor. Ama bir geçitim var benim diyor. Bakın can içlerim, bir geçitim var, zorlu ve meşakkatli bir geçit beni yoruyor diyor. Ama ben bu geçitten geçebilir miyim diyor mantığı. Bakalım geçebilecek mi can içlerim? Bakın ters. Yani bu kartlarımız aslında kupa ikilisi. Evet diyor ki bakın zıtlaşma ve anlaşmazlıktır bu. Bir küslüktür bu. Barışma isteğine kolay kolay yaklaşmamaktır mantık. Mantık. Evet, canı istiyor, gönlü istiyor, kalbi istiyor, beyni istiyor, yapmak da istiyor ama mantığı geri geri gidiyor. Fakat sonuçta ne yapacak can içlerim? Bakın burada e, bir değişim var. Bu durum bir değişime uğrayacak. Yani bunu ben söylemiyorum. Bakın bunu ben söylüyorum ama kartlarım bunu söylediği için ben size söylüyorum. Bakın burada bir değişim var. Sizin için bir değişimden geçecek bu enerji ve belki bugün hiç değişmez diye düşündüğü şeyler mantığında e, belki de bakın mantıklı bir duruma oturacak ve bu düşüncelerden e, sıyrılacak ve mantığı sizin tarafınıza biraz daha çalışacak ve biraz daha aslında E, olumlu bakabilecek. Pekala, ben şöyle bir sonuç bağlamak istiyorum. Can içlerim, bir sonuç bağlamak istiyorum. Pekala, adım konusunda e, mantığı ne söyleyecek, adım atabilecek mi? Evet.
Bakın papirüs. Papirüs bir defa güzel bir enerjidir can içlerim. Ee, yani burada e, anlaşma vardır. Bakın e, anlaşma kesinlikle bir e, yaz, yazım vardır, yazışma vardır ve bir yazışmada belki de bir şeyleri kanıtlamak vardır. Belki de size yazacak bir şeyleri hayatında size kanıtlamak isteyecek, kanıtlayacak. Yani burada e, bu var. Evet. Bu bir anlaşmadır can içlerim. Yani bir adım konusunda adım atacak mı, ne yapacak dediğimizde hemen kılıç onlumuzla birlikte bakın burada aslında güç topluyor. Güç topluyor. Mantığı biraz öyle biraz böyle gider gelir bir hareketlilik içerisinde hem size geliyor mantığı hem gidiyor ama bu durum bir değişime uğrayacak. Bununla birlikte bir anlaşı, anlaşmaya oturacaksınız veya sizinle bir anlaşmak için sizinle burada iletişim kartlarımız vardı, İletişime geçecek ve sonuçta bakın sizi üzmüş, sizi acı çektirmiş, sizi güçsüz bıraktığını düşünüyor ve kendisi de güçsüz kalmış. Aslında burada kendi gücünü de toplamak istiyor. Belki hayatında burada çok yıprandığı bir hayat yaşadı. Belki de kendisini güçsüz bıraktı. Hem diğer tarafla uğraştı, hem bu tarafla uğraştı, güçsüz kaldı ama bir şeyleri bir değişimden geçerek yoluna koymak isteyecek olarak görünüyor can içlerim. Evet, bunları kartlarınız söylüyor, kartlar söylüyor. Ben de aracı olarak ne görürsem onu aktarıyorum can içlerim. Bugün bunları gördüm. Evet, benim gördüklerim bunlar. Güzellikler. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum ve aboneliklerinizle desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Güzel bir sohbette buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.